Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün evde saatimizin pilini nasıl değiştirebiliriz? Şu arka kapağı rahat bir şekilde nasıl açarız? Ve saati şu pimden nasıl ayırabiliriz? Onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size. Saatimiz bu şekilde. Arka kapağı da böyledir. Şimdi bunlar da arkadaşlar kolay bir şekilde açmak istiyorsanız öncelikli olarak şurada bir çentik noktası var. Onu bulmanız gerekiyor arkadaşlar o saatlerde. Onu bulduğunuz takdirde çok rahat bir şekilde oraya baskı uyguladığınızda saat açılır. Normalde biz saatçiler bu şekilde bir aparat kullanıyoruz. Ama herkesin evinde veya elinde bu aparatlardan olmayabiliyor. Ama genelde herkes de evinde bir tane çakı veya şöyle sivri uçlu şu şekilde, şurası ince olacak bir tane bıçak vardır arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde yandan baskı uygulayacak şekilde oturtturuyoruz ve ittiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz ittiriyoruz. Şöyle baskı uyguluyoruz. Çok fazla sağa sola oynatmaya gerek yok. Şöyle ileriye doğru bir baskı uyguluyoruz arkadaşlar. Uygulayınca zaten saatimiz bu şekilde açılıyor. Kapağımızı koyuyoruz böyle. Bizim karşımıza çıkan böyle bir mekanizma. Bu mekanizmanın da üstündeki koruyucuyu çıkarttıktan sonra burada pilimizi rahat bir şekilde çıkartıp tekrardan yenisini takıp yine koruyucumuzu üstüne denk getirip değiştirebiliriz. Bizim şu an saatimizin pili olduğu için pilini tekrardan değiştirmiyorum. Şu an saatimiz zaten aktif şekilde çalışıyor. Peki diyeceksiniz ki mesela şu camın içerisine bir pislik girdi veya şu camı temizlemek istiyorsunuz veya şu akrep yelkovan saniye düştü veya şunlardan bir tanesi düştü. Biz bu iç mekanizmaya nasıl ulaşmak istiyoruz diyeceksiniz. Hemen onun içinde iğne olabilir veya şöyle bir tığ, sivri uçlu bir ürün buldunuz diyelim. Hemen şurada arkadaşlar, bakalım kamerayı o kadar yaklaştırabilecek miyim bilmiyorum ama şöyle saatin hemen bakın tam şu noktasında bir tane ufak bir nokta göreceksiniz. Hemen şurada bakın. Aynen tam burası bakın. Böyle içe doğru bir baskı nokta göreceksiniz. Burası pimin ayrılma noktası arkadaşlar. Buraya kuvvet uyguladığınız zaman ve pimi aynı zamanda çektiğinizde pim size doğru gelecektir. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi ben tek elimle böyle buraya bir baskı uyguluyorum. Buradan da pimimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi pim geldi.
Daha sonra saatin ana mekanizmasına ulaşmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi saat elimize aldık. Cam mekanizmasına ulaştık. Saatimizi bu şekilde böyle dağıtmış oluyoruz. İster buradaki akrep yelkovanı takmaya çalışın veya şunlar düşebiliyor bazen harfler. Onları takabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz veya camınızda bir toz olmuş olabilir içerisinde zamanla veya su almış olabilir. Onu temizlemek istiyorsunuzdur. Bunun temizliğini yapabilirsiniz arkadaşlar. Saatin pilinin değişimi ve pim çıkarma işlemi bu kadar basit aslında. Gördüğünüz gibi sadece bir bunu kullandım. Bir tane de evinizde bulunan bir çakı veya sivri uçlu ince olacak böyle. Bıçağın yanına, saatin yanına girebilecek derecede incelikte olacak. Çok kalın bıçaklarda olmuyor. Bu şekilde rahat bir şekilde pil değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve pimi de çıkartabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.